Merhaba arkadaşlar, asTrophe kanalına hoş geldiniz. Bugün Ramazan bayramı, yani şeker bayramı. Bayramınız mübarek olsun, şekeriniz bol olsun. Ee, bugün bayramımı vloglayacağım. Belki yarın da aynı şekilde içine katarım. Şu an birazdan halamlar gelecek ve köye gideceğiz. Şu an burada bir şey denemek istedim. Şöyle bir maske almıştım dün. Bunu denemek istiyorum. Daha önce hiç böyle kar maske falan koymadım sanırım. Pek böyle şeylerle ilgilenmiyordum normalde. O yüzden şimdi heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak. Başlayalım mı? <laughs> Sonra size bayramlıklarımı da gösteririm. Bunu nasıl açacağız? Arkasına bakıyorum. Cildim kuru. Tamam. yirmi dakika bekletecekmişiz. Saat şu an kaç? Bakamıyorum. Neyse. Wow, çok kötü oldu. Çok büyük yapmışlar lan. Baksana. Bayağı büyük. Sonra koydu işte. Düzlememiz mi gerekiyor bunu? Ben nasıl düzleyeceğimi bilmiyorum.
Yani senin fazla şey yaptı diye sahiplenecek.
Okey. Şöyle şöyle düzleyelim. <laughs> Çok komik duruyor. Gülemiyorum.
Ben
Tamam. Aa! Oğlum çok komik durdu. Ben bunu yirmi dakika nasıl tutacağım? Babam bana böyle güler ya. Sırılsıklam içi. Ay sırılsıklam. Evet. Bok gibi oldu. Çıkardıktan sonra kıyafetlerimi giyelim. Her şey doğru değil mi? Evet. Hafifçe masaj yapacakmışız sonra çıkarınca. Dudaklarım sığmıyor. <laughs> Evet. Yaşla bay bay yap. Neyse yine de gerçekten bay bay. Bu yirmi dakika boyunca bekleyecek.
Ee, bilgi vereyim yoksa gidince mi göstereyim? Emin olamadım. Hmm. Bilgi vereyim ya. Bugün köpeğim olacak. Aydın'a gidince oradan köpeğimi alacağım köyden. Ee, amcamın arkadaşının köpeği yavrulamış. Onun yavrusu. Amcama vermiş. Ben de onu sahipleneceğim. <laughs> Çok heyecanlıyım. Size aldığım şeyi de gösteririm. Ee, köpek çantasını da gösteririm. Dün aldım lila renginde. Ama köpeğim hangisini seçeceğimi bilmiyorum. İki tane var. Bir kız bir erkek. O yüzden kendimi en çok hangisine yakın hissedersem onu seçeceğim. Ama başından beri erkeği seç- seçmek istiyordum. Zaten kız sahiplendirilecekti ama sanırım vazgeçtim, bilmiyorum. Okey. Görüşürüz. Merhaba. Şimdi size ufaktan bir bayramlıklarımı göstereyim. Giyindim. Şimdi kuaförümdeyim.
<laughs> Kuaför ben.
Ondan sonra da dün şöyle bir şey almıştım. Bunu sıkacağım. Kokusu çok güzel. Çok beğendim. Çok güzel. Maskeli halimi unutmak istiyorum şu anda. Abla çok kötü.
Ben de göster.
Bu da siyah bir elbise giydi. Bir check. Outfit check. Son halimi zaten gösteririm. Birazdan alanlar gelir.
Çorap giyseydin ya. Aşağı çok cins gözüküyor.
Abi ellerini öperken benim paramı da al, tamam mı?
Yo, sadece kendime alacağım. Sana verseler bile bana verdiler onu.
Baba. Baba. Söyle benim paramı da yollasınlar. İban'la da olur.
Arkadaşlar, ablam on sekizi geçtiği için onun elini öpünce de para vermesi gerekiyormuş. Tabii bunu kullandık. Bitti.
Küçükken Rabia'ya yarısını ver dedikleri paranın ben genelde üçte birini falan veriyordum.
Şimdi hakkımı senden alıyorum işte. Bir şey göstereceğim, bir şey göstereceğim.
Anneannem iki yüz veriyordu, tamam mı?
Çok güzel, çok tatlı.
Yüz yüz paylaşın diyordu. Ben Rabia
Derim, derim. Yavru yumurtlamış, çok tatlı. Şu an bunu çekmem gerekiyor. <laughs> Buldum. Yağmur yağdığı için kümese kapatmışlar şimdi. Aa, çok tatlı.
Sizi yerim ben. Sizi ham yaparım. Ben hanginizi sahipleneceğim? Çok tatlısınız. <laughs> Elimi yalıyor. <laughs> Bu çok küçük bu. Kız olan çok küçük.
Ne?
Kız olan çok küçük baba. Erkek olan çok oyunbaz, yerim.
Erkek oğlum daha oyun değil mi?
Evet. Arkadaşlar ben hanginizi alacağım? <laughs> Çok tatlılar.
Ya,
Aa, bakışına kurban. La erkek olan nereye gitti?
ya dönecek ama.
Kız o.
Dönecek de ailesine mahcup oldu.
Piş piş piş. Gel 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 gel. Çok tatlı. <laughs> Nereye gittin?
Bu kadar da değil. Bu kadar yanaşmayalım lütfen.
La la salak. Şu an kendimi göremiyorum güneşten. Hayat çok sıkıcı. Bunlar araba yıkıyor. Köpekler burada. İkinci gündeyiz. Sabah sekizde falan kalktım. Vallahi bak uzun zamandır erken kalkmıyordum. onda on birde falan kalkıyordum. Geceleri de zaten çok geç yatıyordum. Hem erken yattım hem erken kalktım. Şu an çok mutluyum. Köy havasına ihtiyacım varmış şu sınav haftasından sonra. Ama köy havasına ihtiyacım olsa da şu böceklere hiç ihtiyacım yok ya. Her yerden bir şey uçuyor. Az önce kafam kadar örümcek gördüm. Hiç sevmiyorum. Sabah kalktığım gibi ilk yaptığım şey köpeklerin yanına gitmek ve onlarla oynamak oldu. Efendim. Ama şu anda araba yıkadıkları için çıkarmıyorlar. Birazdan çıkaracağım. Bir de al, bir tane oyuncak vardı elimde. Bakalım onunla oynayacaklar mı ona bakacağım. Uf, İlk defa köpeğim olacak, çok heyecanlıyım. Ama pet shop bulabilirsem açık olarak bir şeyler almam lazım. Hala ihtiyaçları yok. Bay bay. Köyü çekme fırsatım olmadığı için buraları da bir göstereyim. Bayağı bir yeşillik var ya. Böyle.
Oyuncağını aldık.
Bu minnoş burada oyununu oynuyor.
Hadi uğurlu gari. Senden kurtuldum hadi.
Kardeşinden ayırdık maalesef.
Hadi uğurlu. Gamze, Gamze.
Bakın böyle bir tane şey almıştım iki gün önce. Buna koyacağız. Merhaba.
Kardeşini ayırdın zaten kardeşine.
Hadi uğurlu gari. Selam söyle İzmir hadi.
Hiç umurumda değil baksana bak.
Vallahi biraz daha bir bağırlar şimdi valla.
Hadi İzmir'e kocaya gidiyorum gari hadi.
Öyle şey yapma.
Hadi. Hadi.
Baksana hiç umurumda değil vallahi oyuncağınla oynuyor. Oyuncak getirivermiş.
Baksana bu üzgün üzgün.
Köpeğimle birlikte evdeyiz. Ona birkaç şey halledeceğim. Veterinerden aldığım bazı şeyler var. Ay, yemedin değil mi onu? Acıktın mı? Şimdi bu köpeğin birazcık ihtiyaçlarını karşılayalım. Çok fazla video çekemeyeceğim. Köpek şampuanı aldık. Onunla yıkayacağız. Hani nasıl şeyler aldığımı kısaca göstereyim. Tasma aldım bu şekilde ona.
Bir de kuzenimin hediyesi olarak bir şekilde küçük bir zilli tasma aldık. Bence Michelle bunu beğendi. Bir de ay, Michelle mi pardon. Adını Michelle koyabilirim belki, onu düşünüyorum da. Şu spreyden aldık. Bir de işte köpek pedi falan aldık. Mama kaplarını şeyleri falan birazcık daha sonraya erteleyeceğiz. Yani onları şu an normal bir kap kullanacağız. Yakın zamanda sipariş edeceğim önemli şeylerini. Değil mi Michelle? Ay kızım. Şimdi banyoyu sokacağız Michelle'i. Yani aa, habire Michelle diyorum. Kızımı şimdi banyoya sokacağız. Bakalım. Alıştırmaya çalışıyoruz. Korkutmamaya da çalışıyoruz.
Onun tarağı var mı?
Köpeğimizi yıkadık. Bebişim birazcık korktu ama tertemiz oldu. Tüyleri falan parlıyor şu an. Ve sanırım birazcık daha ortama alıştı. <laughs> Sıcacık. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şu an biraz sessiz konuşuyorum ama sesimi açarım büyük ihtimal. Biz günü bu şekilde kapattık. Bayağı oynadık, eğlendik. <laughs> Burayı çok sevdi. E, bayram parası olarak bin iki yüz elli lira topladım sanırım ve daha hani almadığım paralar var. Daha gitmediğim akrabalarım var. <laughs> Bu bayram birazcık fazla almaya başladık. Her bayram daha da artıyor. E, köpeğin çişi konusunda pek bir sıkıntı yaşamadık. Bakın şu örtü bir tane daha, bir tanesi vardı aslında, onu şu an çöpe attık az önce. Çünkü bayağı bir dakika başı sürekli yapıp duruyor kakasını. Ee, bir tane sprey sıktık ve hani hiç düşünmeden direkt oraya gidip yapıp geliyor. O, o yüzden eğitim konusunda bir sıkıntı yaşamadık. Kaplarını da ay düşürmüş suyunu. Neyse. Kaplarını da en yakın zamanda alacağız. Şu an ortamımız bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşürüz.